Oradaki arkadaşlar adına konuşursanız ama onlar da çok doğal, duygusal bir tepki veriyorlar.
Yok, onun zaten sizinle bir alakası yok. Onlar da o an nasıl ben durumun rehavetiyle o an bir şey yaptıysam onlar da aynı şekilde yaptı.
Yok, var mı isteğin?
Yok, teşekkürler.
Tamam, destek memnun olduk tanıştığımızda. Yalova'da herhalde arkadaşlarla beraber tatile gidiyorsun, geliyorsun.
Evet.
Maşallah, tamam. Memnun oldum tekrar. Görüşmek üzere.
Sayın Genel Başkan'la e, bugün yaptığım hareketin sonuçlarını ve nasıl olması gerektiğini konuştuk aslında biraz. Kendisi aslında olumlu yaklaştı. Herkesin fikirlerine saygı duyulması gerektiğini belirtti bana. Ve oradaki aslında bana yapılan müdahalenin müdahaleyi kesinlikle desteklemediğini anlattı. Yani aslında bu şekilde yapmamam lazımdı bu, bu meseleyi. Düşüncemi daha etik yollarla halledebilirdim aslında. Daha ulaştırabilirdim istediğim kesime. Kendisiyle bir hatıra fotoğrafı çekildik. Ee, şakalaştık, güldük. Güzel bir ayrım, güzel bir vedaydı yani. Artık düşünebilirim bunu.